Varsa. Bana bana aman aman. Aman. Bilmiyorum.
Sen kızla nasıl salamlaşasan?
Ne?
Kıza.
Ne?
Kızınla nasıl görüşəsən?
Ne ne?
Kıza elini uzadasan, kız elinden öpecek. Ne?
O hangi kız?
Sa- çikolata kız.
O koltuk kız değil ki.
Hı?
Bak. Göstereyim mi? Bak bu koltuk kız değil ki.
Hı?
Bu koltuk kız değil ki.
Ne kızdı o?
Bu koltuk koltuk değil ki koltuk.
Çikolata kızdı o.
Hayır.
Ha, bu ismi neydi bunun?
Kız.
He.
Ama koltuk kız değil.
Ama bize gelen çikolata kızı olacak.
Hayır.
Ha.
Hayır, koltuk kız olmaz.
Çikolata kız olsun.
Ne?
Çikolata kız. Gelsin. Bekliyor musun? Özledin mi? Evet, ben de özledim. Gelsin.
Ben de özledim.
Anneyi mi çok özledin, çikolata kızı mı?
Anneye.
Anneyi.
Evet. Hem buraya pinim hem buraya pinim. Hem açayım.
Senin saçın ne renkte Eymen? Ha? Eymen.
Bu.
Onun saçı ne renkte?
Kırmızı.
Sarı.
Sarı. Benim saçım
Eymen'in de saç. Eymen'in saçı ne renkte?
sarı.
Evet. Gözleri ne renkte?
Sarı.
Yok. Deniz mavisi.
Deniz mavisi.
Evet.
Evet.
Eymen nasıl insan?
Blue.
Efendi insan.
Parfümlü.
Efendi insan akıllı oturuyor, akıllı duruyor. Değil mi?
Evet.
Çünkü Eymen nedir?
Neydi?
Efendidir.
Efendi.
Evet. Eymen efendidir. Araba ne renkti?
Ben mor,
Yok. Arabanın rengi ne renkti?
sarı, kırmızı, siyah,
Kırmızı, siyah. Kırmızı, siyah arabadır.
kırmızı, siyah arabada.
Evet.
Ve, ve.